Merhabalar herkese. Bugün item on altıyı işleyeceğiz. Yani in public classes use accessor methods, not public fields. Konu başlığı tamamen, yani şunun meali encapsulation nedir bana göre. E, bugün encapsulation'ı işleyeceğiz. Dilerseniz doğrudan başlayalım. Bunun için bir tane sınıf yaratalım. E, sınıfım futbol olsun. Futbolda da bir tane ne atıyorum? String, e, public string takım adı. E, public int e, takım oyuncu sayısı olsun. Sonra gidelim bunun ne yapalım? Getter'ını setter'ını oluşturalım. Sonra peşine gidelim. E, bir tane de constructor oluşturalım. Şurayı düzenleyelim. Tamam. Ee, sonra bakın ne yaptık? Bir tane futbol diye bir sınıf yarattık. Takım adı ve takım oyuncu sayısını belirledik. Constructor ve getter setter'larını yazdık. Gidelim bunun bir tane test class'ında şeyini oluşturalım, nesnesini. Futbol F B futbol takım adı Fenerbahçe. Takım oyuncu sayısı otuz beş falan vardır Fenerbahçe bu sene. Dedik, oluşturduk. Bu arada futbolu da çok takip ettiğimden değil, yani aklımda kalmış diye. Mesela şimdi ben ne yaptım? Bu alanlarımı public yaptım. Gidip F B nokta dediğimde takım adına doğrudan erişip bunu güncelleyebiliyorum. Galata yazayım mesela. Galatasaray olsun bu da. Gidip takım adını böyle doğrudan erişip bir güncelleme yapabiliyorum. Yani encapsulation'ın ilk mantığı aslında şeyi söylüyor. Hani siz de araştırırsanız özelliklerinden e, en önemlisi bana göre bu alanların doğrudan erişilebilir olmaması. Doğrudan erişilebilirliği kes. Bu, e, peki geçen derste biz şeyi gördük. E, private alanları gördük değil mi? E, nasıl class, yani private yaparsam bir şey sadece sınıf işinden içinden erişilebiliyordu. E, o zaman ben bunu private yaparım. Ne oldu? Evet. Erişemiyorum. Bakın. Değiştir diyor. Hani gidip e, F B nokta dediğimde artık e, o parametrelerime doğrudan erişemiyorum. Birinci özelliğimi şey yaptım. Sağladım. Peki tek artısı bu mu? E, şu, aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Tamam, adam e, doğrudan erişemiyor. Bir güncelleme ya, yani a, yapamaz gibi tanıttım bize ama şöyle bir şey yapabilir. Mesela gidip oyuncu sayısını burada bu sefer set eder. Fenerbahçe oyuncu sayısı eksi otuz beş yapabilir. Bu mümkün mü? Değil. Ama e, şöyle bir artınız oluyor. Bakın. Gidip benim burada set diye bir metodum var. Bu metot üstünden bunu değiştirebiliyor. Yani ben buraya kontrol ekleyebilirim. Yani ikinci özelliğim Verilerimde kontrol sağlıyorum. Yani şu e, örnek göstermem gerekirse şöyle yapalım. Bir tane eğer koşuluyla bunu sağlayabiliriz kolayca. Şunu aldım. Bunun girdisi sıfırdan küçükse hemen olmaz diyelim mesela. Artık bunu setlemeye çalıştığınızda negatif bir değeri yani veya istediğiniz bir kontrol varsa istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Ve bu değişime de müsait, yani sonradan güncelleyebilirsiniz vesaire vesaire. Bu güzel bir artısı. Tabii artıları böyle bitmiyor. E, mesela get takım adı var, set takım adı mı var? Ben gidip set takım adını silersem ne yapabiliyorum? Takım adını sadece okuyabiliyorum. Yani bakın fb nokta get takım adı var. Setim kalktı ortadan. Yani ben bu özelliğimin adı aslında şey olarak geçiyor literatürde. Read only. Sadece okuma. E, tabii yani dilerseniz direkt ikinci özellikten de bahsedebiliriz. Takım adını da silersem get takım adını bu sefer de takım adı kaybolur. Çünkü setini de sildik. Şöyle yapalım. Şu read only'ydi. Gittim. E, write only seçeneğini de yapabilirsiniz. Bakın artık fb nokta hangisi şey? E, set takım adı, evet. Fb nokta set takım adı geliyor. Bakın artık get yapamıyorsunuz çünkü kaldırdık. Böyle artıları var. E, bir tane de çok bahsediliyor. Ben onu en sona yazmak istiyorum. Çünkü bence kafa karıştırıyor. Data hiding gibi söyleniyor. Hani veri saklama. Ya burada hani şöyle bir tanımla başlayınca encapsulation anlatmaya sanki şey gibi oluyor. Hani aa tamam ben öyle bir saklıyorum ki hiçbir yerden erişilemiyor gibi bir hava katıyor. Ee, sadece kontrollü, hani veriyi kontrollü tutma bence daha uygun bir tanım olduğu kanaatindeyim. Çünkü kafa karıştırıyor diğer, yani diğeri. İnsanların da çok kafası karışıyor benim gördüğümde. O yüzden bunu en son hani şey yazmakta fayda var. Şu temel özellikleri bence bunlar. Dedikten sonra encapsulation'ın temel şeylerini görmüş olduk. E, kitapta güzel bir örnek geçiyor. Ondan da bahsetmek istiyorum. E, şurada e, time diye bir sınıf yaratmış kitabımız. Şimdi geldim ben bu sınıfın aynısını e, aldım, kopyaladım. Burada ne yapmış? Bir tane static final integer, işte günün saati, dakikası vesaire diye iki alan belirlemiş static. Ve bir tane final class yapmış. Yani extend edilemez. Sonra benim iki tane değerim var. Bakın fark ettiyseniz bunlar public. Saat e, ve dakika. Ama yine fark ettiyseniz final diye bir değerim var burada ve içerisinde bunun constructor'ı oluştururken belirli kontrolleri burada eklemiş. Yani böyle bir kullanım da mümkün. E, encapsulation'ın tüm özelliklerini aslında bana burada sağlıyor. Nasıl? Ben gittim time dedim.
T dedim, bir tane zaman yaratıyorum. on olsun. Dakikası da on bir olsun atıyorum. Gittim e, T nokta mesela, evet hour'a erişebiliyorum ama hadi deniş, yani değiştirmeyi deneyelim. Farklı bir değer atayalım. yüz otuz olsun mesela. Bakın diyor ki bu final değiştirilemez. Hani e, ben değiştirilemezliği burada hani verimin güvenliliğini burada sağlıyorum. <clears throat> Kontrolünü sağlıyorum. Constructor'ımda da belirli kurallarımı da buraya yazıyorum. E, yani encapsulation'da sağladığımız e, şu ilk iki özelliği şey yapabiliyorum yani. E, Getter setter'da duruma göre zaten siz de şey yapabilirsiniz ama şu doğrudan eriştiği için e, getter zaten bunun getter gibi oluyor. E, yani tek özellik de bu değil. Şu tarz kullanımlar da var. Yani kitap bundan da bahsetmiş ama çok şey değil. Hani önerilen bir kullanım tarzı değil ama var. Dedikten sonra bu konuyu böyle noktalayabiliriz. Bir sorunuz olursa cevaplarım. Dinlediğiniz için teşekkürler.